Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün kamkat salatası yapıyorum. Kamkat, kamkuat ya da altın portakal gibi isimlerle adlandırılıyor. Şimdi ben bu tarifimi semizotuyla yapıyorum. Bunun için bir demet semizotu kullanıyorum. Ben semizotumu saplarıyla birlikte kullanıyorum arkadaşlar. Saplarını da değerlendiriyorum. Bazıları sadece yapraklarını kullanıyor. Tabii ki görsel olarak daha da güzel olabilir yapraklarıyla kullanmak ama sapları da oldukça lezzetli. Semizotumu şimdi servis tabağıma aldıktan sonra bunun için beş tane de kamkat kullanıyorum. Kamkatlarımı ince halka şeklinde doğruyorum. Uç kısımlarını alıyorum, orta kısımlarını kullanıyorum. İçlerinde çekirdek varsa, ki genellikle oluyor, benimkinde çok az vardı, birkaç tane çıktı. Çekirdeklerini de ayırıp atıyorum. Şimdi siz tarifimi izlerken ben de küçük bir hatırlatma yapayım. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna tıklamayı, ücretsiz YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Tarifimi de beğendiyseniz sevdiklerinizle sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız mutlu olurum. Tarifim hakkında önerileriniz, deneyimleriniz varsa onları da benimle yorumlar kısmından paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Kamkatlarımı doğradım. Onları da semizotuna ilave ediyorum. Bir diş de sarımsak eziyorum. Sarımsağımı da ezdim. Şimdi de bir tane mandalina sıkacağım arkadaşlar. Mandalina ya da portakal fark etmez. Benim elimde mandalina vardı. Mandalina kullandım. Bunun yerine bir küçük portakal ya da yarım portakal kullanabilirsiniz. altı tane cevizimi böyle iri parçalar halinde parçaladıktan sonra tavamın içerisinde şöyle birkaç dakika kavurdum. İçerisine iki yemek kaşığı tahin ilavesi yapıyorum. Ezmiş olduğum sarımsağımı da içerisine ilave ediyorum. Sarımsağımı da ilave ettikten sonra şöyle birkaç dakika tahinimle beraber kavuruyorum.
Ve içerisine sıkmış olduğum mandalina suyunu ilave ediyorum. Mandalina suyu çekene kadar bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Ve gördüğünüz gibi artık mandalina suyunu da çekti. Artık ocağımı söndürüyorum. Şimdi de üzerinin sosunu hazırlıyorum. Yarım limon suyu sıktım ve kasemin içerisine aldım. İçerisine zeytinyağı ve tuz ilavesi yapıyorum. Tuzum eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Kavurmuş olduğum tahinli cevizimi salatama ilave ediyorum. Arkadaşlar bu salata o kadar lezzetli oluyor ki farklı bir salata tarifi. Tadı da çok farklı ve çok da lezzetli. Özel günlerde ya da akşam yemeğinde sevdiklerinizle beraber muhteşem bir lezzet. Özellikle yaklaşan yeni yıl için muhteşem bir salata. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sosumu da ilave ettim. Artık karıştırıyorum. Salatam servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüsü de harika oldu. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.